Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Size benim açımdan güzel ama bana olan ilginizi, sevginizi, saygınızı, bana değer verdiğinizi de bildiğim için sizin açınızdan da güzel bir haberi paylaşayım. Evet, güzel haber. Bugünkü duruşmada beraat ettim. En güzel tarafı, beraat etmemin en güzel tarafı, savcı da beraatimi istedi. Daha önceki iki tanesinde de beraat etmiştim. Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiğim iddiasıyla yargılandığım davada ama onlarda savcı cezalandırılmamı talep etmişti. Sonra nitekim temyiz etti. Olabilir. Ona da tabii ki saygı duyuyoruz. Savcı Bey öyle görmüş demek ki. Bu defa savcı bey, genç bir savcı baktı. Çünkü anlattım, sizinle paylaştım. Cumhurbaşkanı ile ilgili cümle bile yok. Bir rektörün birini eleştirmişim. Yani. <laughs> Ve rektör ben o eleştiri yaptıktan sonra üniversitedeki görevinden istifa etmiş. Neyse. Savcı da talep edip yargıç da savcının talebine uyunca beraatim artık tabii yani büyük ihtimalle kesinleşti gibi. Başkaları girip de temyize gider mi? Gider. Savcı gitmezse. Gerçi bugüne kadar Tayyip Erdoğan'ın hakkındaki şikayet nedeniyle açılan davaların hiçbirisinde Erdoğan'ın avukatları duruşmaya katılmadı. Hiçbir duruşmaya katılmadılar ama. Kazandıkları duruşmadan da nasıl para istiyorlar bilmiyorum. Ya da parayı nasıl alacaklar aklım almıyor. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Bahçeli'nin yardımcılarından Semih Yalçın Erdoğan iktidarına, Erdoğan hükümetine yönelik bu bilhassa enerji ürünlerinin zamları ile ilgili ağır bir eleştiride bulunmuştu. Ben de bunun tabii ki Devlet Bahçeli'nin haberi olmadan yapılamayacağını söylemiştim. Devlet Bahçeli bugün grupta yaptığı konuşmada bence bana göre Erdoğan'a doğru söylemiyorsun diye mesaj gönderdi. Doğru söylemiyorsun ne demek? Mefhumu muhalifinden bakarsanız sorunun cevabını verirsiniz. Ama Devlet Bahçeli ortak olduğu, destek verdiği ve tek başına hükümet etme yetkisine sahip Cumhurbaşkanı'na yönelik bence bana göre benim penceremden oldukça ağır bir eleştiri yöneltti. Onu da az sonra sizinle paylaşacağım. Ve son haberim, biliyorsunuz artık Birleşik Arap Emirlikleri ile 13 konuda anlaşma imzaladık. Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. 13 konuda anlaşma imzaladı. Ne demek? Onu da sizlerle konuşacağım. Evet, beraat ettiğimle ilgili konuda yorum yapmayacağım. Neden? Demek ki gerçekten akılları ve vicdanları ortak çalışan Dosyayı akılları ve vicdanlarıyla okuyan, irdeleyen savcılar ve yargıçlar, gazetecilerin düşüncelerini ifade etmeleri konusunda evrensel hukuk kurallarına da, bizim ceza mahkemesi kanunlarımıza da, ceza kanunlarımıza da uygun kararlar veriyorlar. Evet, ben tabii mahkemeden çıkarken kendilerine teşekkür edemedim çünkü doğru değil bu. Teşekkür etmek. Bir kere teşekkür ettiğimde çok nazik bir şekilde uyarı aldım. Biz adaletin temsilcileriyiz. Teşekkür etmeniz için değil, kanunlar ve yargılama esasları böyle emrettiği için bu kararı verdik dedi Sayın Yargıç Beyefendi ve çok hoşuma gitmişti. Ondan sonra beraat ettiğim davalarda yargıça da savcıya da teşekkür etmemem gerektiğini anladım. Ama şimdi huzurlarınızda böyle vicdanlı, hukuk kurallarına uyan, emir ve talimatları asla dinlemeyen hakim ve savcılarımız olduğu için kendilerine teşekkür ediyorum. İsimlerini veremem. Biliyorsunuz. Eleştirirken de veremem, teşekkür ederken de veremem, yanlış olur. Evet, şimdi gelelim bir diğer konuya. Birleşik Arap Emirlikleri'ne yapılan anlaşmalar konusuna. Cumhurbaşkanı Birleşik Arap Emirlikleri Körfez bölgesindeki önemli iş ortağımızdır dedi. Başka şeyler de söyledi. Türkiye'nin yatırım yapılmaya ne kadar müsait olduğunu söyledi. Altyapı yatırımlarını tamamlamaya çalışıyoruz dedi. 20 yıldır iktidarda olan bir siyasi parti genel başkanı altyapı yatırımlarını tamamlamaya çalışıyoruz dediği anda iş bitmiştir. Bence bitmiştir. Ya 20 sene neredeydiniz diye sorarlar birisine ya. 20 senede bir ülkenin altyapısını tamamlayamamışsanız siz pes yani. Bu demektir ki 20 sene önce aldığınız altyapı neredeyse ki o günün şartlarına göre belli ki bir yerlere gelmiş. Bir yerlere gelmiş ki bakınız internetler, işte dijital ortamlarda gayet iyiyiz. O zaman da vardı bunlar. Recep Bey iktidara geldiğinde de YouTube'da vardı, Facebook'ta vardı, Instagram'da vardı, Twitter'da vardı. Hatırlayın. Dönün bakın geriye. Bütün bunlar zaten vardı canlarım. Ama altyapı yatırımları sürüyor, devam ediyor denildi. Peki Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan sözleşmeler, anlaşmalar hangi konularda? Pek çok konuda. Ama ben size iki tanesini söyleyeyim. Bunların birisi inşaat, diğeri savunma. En çok korktuğum konudur. Az gelişmiş bir ülke, zengin bir ülkeyle, gelişmiş değil, gelişmişlik başka, kalkınma başka, ekonomik büyüme, büyüklük başka. İnsani gelişmişliğini tamamlayamamış, demokrasisi ve hukuku gelişememiş bir ülke, zengin bir ülke ile inşaat ve savunma konularında sözleşme, anlaşma imzalıyorsa Felaket. Felaket. Osmanlı aynı hatayı yaptı. Osmanlı aynı hatayı çok büyük bir şekilde yaptı. 1854'teki o Kırım Savaşı'ndan önce borçlandık. Borçlandığımız paraların hepsini borç aldığımız İngilizlere iade ettik. Neden? Silah aldık. Yani aldığımız borçla sözde Osmanlı endüstrileşecekti. Sanayi toplumu oluşacaktı. Evet ama hayır. Kırım'la bir savaş, affedersiniz yani. Kırım Savaşı'na bütün İngilizlerden aldığımız paralar gitti. Yerine yeni borçlar da aldık canlarım. Sonra başka neler oldu? İşte Osmanlı sözüm ona yollar falan yapmayı düşündü, yapmayı planladı. O zamanlarda biliyorsunuz demir yollarını biz yapamadık. Demir yollarını bir kısmını Fransızlar, bir kısmını Almanlar yaptı. Onlar da o demir yollarını Arabistan'a, petrol bölgelerine ulaşabilmek için yaptılar. Çünkü otomobil devreye girmişti. Otomobil de petrol türevi olan benzinle çalışıyordu. Yani bizim için yapmadılar canlarım. Ama sonra Osmanlı inşaat ve silah için aldığı paraları ödeyemeyince Düyun-u Umumiye'ye kurumu kuruldu. Düyun-u Umumiye'yi anlatmama gerek var mı? Hepiniz biliyorsunuz. Düyun-u Umumiye kanunu çıktı. Düyun-u Umumiye müessesesi kuruldu. Alacaklı devletler Osmanlı'nın bütün vergi gelirlerine hemen hemen tamamına el koydular. Yani işte. Bereket Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları geldiler de halkı kulluktan çıkarıp birey, vatandaş, yurttaş yaptılar. Devletin borçlarını, Osmanlı'dan kalan borçlarını ödemeyi de kabul ettiler. Ama o anda bütün hepsi, madenler dahil yabancıların elinde olan yeraltı kaynaklarımızı, yerüstü kaynaklarımızın hepsini devletin malı yaptılar. Hani 2023 Lozan'ın 100. yılı falan palavraları var ya, o palavraları söyleyenler de inananlar da süzme salak. Bakın süzme salak. <laughs> Vallahi açık açık söylüyorum ya. Bilmem kim, söyleyen kimse 2023'te Lozan'ın biteceğini, bütün kaynaklarımızın bize döneceğini, efendim işte esaretten kurtulacağımızı falan söyleyenler, hilafetin geri getirileceğini söyleyenler süzme salak. Net. Bir kez daha söyleyeyim mi? Süzme salak. Burada Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e hakaret yok. Bu lafı kullananların hepsine lafım. Çünkü böyle bir şey yok ya. Olmayan bir şeye inananlara ben salak derim. Evet canlarım.
Şimdi peki Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan bu sözleşmede Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisini düzeltecek bir şey yok mu? Bana göre yok. Hayır, bana göre yok. Neden? Efendim zaten para kazanan şirketlerimizi satın alacaklar. Yeni yatırım yok. O yatırım, yani diyelim ki kamu kaynaklarını, diyelim ki BOTAŞ aldılar. Diyelim ki Türk Hava Yolları'nı aldılar. Diyelim ki demir yollarını aldılar. Ya bunlar için ödeyecekleri parayla devlet ne yapacak biliyor musunuz? Piyasaya girecek, döviz kurları yükselmesin diye gene piyasadaki Türk parasına sahip zengin varlıklılara ucuz fiyattan döviz satacak. Neden? Döviz artmasın diye. Böyle olacak. Evet, böyle olacak. İddia ederek böyle olacağını söylüyorum size. Yazık olacak yani. Havaya gidecek. Püf, sigara dumanı gibi. Ah canlarım benim. Ah benim güzellerim. Sizler anlıyorsunuz beni. Ama sizlerin anlaması yetmiyor. Asıl bizi anlaması gerekenler AKP'li ve MHP'li seçmenler. Yakında MHP'li seçmenlerde çok büyük bir, kendi yönetimlerine karşı çok büyük bir başkaldırı, isyan falan değil, başkaldırı. Ne demiş? İtiraz diyelim onu isterseniz. İtiraz yürüyüşleri olacağını öngörüyorum. Evet. <laughs> Alttan alta belki de bunlara Bahçeli yol verecek. Ya nereden anlıyoruz? İşte Bahçeli bugün ne dedi? Gelin hep beraber okuyalım. Haber şöyle. Partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında konuşan MHP lideri Bahçeli, temel gıda fiyatlarında uygulanan KDV indirimine değindi. Bahçeli, vatandaşımızın enflasyon altında ezilmesine seyirci kalamayız dedi. Bakınız. Halkımızı enflasyon ya da fiyat artışları altında ezdirmeyeceğiz deseydi, o zaman hükümetin yanında yer alacağız. Hükümetin her yaptığına destek vereceğiz demek gibi bir şeydi. Ama hükümet öyle bir şey. Halkı ezdirmeme gibi bir düşüncesi olmadığı için ne diyor? Ezilmesine seyirci kalmayacağız. Yani itirazlarımız, sesimiz yükselecek diyor. Devam ediyor Bahçeli. Elektrik faturalarındaki artışa da değinen Bahçeli, elektrik ve doğalgaz fiyatlarının yıkıcı artışlarının önüne geçmek zorundayız diyor. Şimdi yıkıcı artışların önüne geçmek zorundayız dediği zaman Kemal Kılıçdaroğlu'yla aynı çizgiye geliyor. Kemal Kılıçdaroğlu neden faturaları, elektrik faturalarını ödemeyeceğim diyor? Bu zamlar geri alıncaya kadar. Bahçeli bu zamların geri almasının zorunlu olduğunu söylüyor. Bu zamlar geri alınmalı diyor. Başka bunun lamı cimi yok diyor yani. Kemal Bey'le paralelleştiler burada. Yan yana geldiler. Belki de yakında el ele kol kola bile girebilirler. Ekmelettin İhsanoğlu davasında olduğu gibi. Canlarım, siyaset Memduh dedenin anlattığı gibidir.
Rahmetli Süleyman Demirel siyasette 24 saat çok uzun bir süre derdi. Ben onun için mesela 6 siyasi partinin, muhalif partinin erken uzlaştıkları kanaatindeyim. Erken görüştükleri kanaatindeyim. Önümüzde çok zaman var. Çok tehlikeli işler olabilir. Yani öyle bir noktada koparlar ki Allah korusun diyelim onlara. Ya da Allah muhalefet partileri liderlerine akıl fikir ihsan eylesin. İnşallah hiçbirisi kapris yapmaz. O nedenle Devlet Bahçeli'nin ne zaman ne yapacağına hiçbirimiz kanaat getiremeyiz. Tam net öngörüde bulunamayız. Ama ben en baştan öngörümü koydum. Devlet Bahçeli bir plan yaptı, bir program yaptı. O planı programı çerçevesinde sabırla, bakın sabırla yürüyor. Siz bakmayın sonarmış da yok işte ne anar mı o? Anarmış da bilmem kimmiş de Mustafa Şenmiş de. Ya bunların hepsi zaten iktidar partilerinde öyle ya da böyle danışmanlık. Mustafa Şen zaten iktidar partisi genel başkan yardımcısı ya. İhsan Aktaş Anar AKP siyasi danışmanlarından birisi. Yani Hakan Bayrakçı'yı tanıyamıyorum. Bir İyi Partili oluyor, bir MHP'li oluyor, bir AKP'li oluyor. Yani bilemiyorum ne düşünüyor. CHP'li de oldu mu? Belki de olmuştur. Orasını bilemiyorum. %39 buldu AKP'yi. Sade AKP'yi. %39. Vallahi billahi %39. Alın gelin okuyun. 9-10 da MHP ya da 11 hatta. Yani %50. Ya çocuklar güler. Çocuklar güler. AKP'li seçmen bile gülüyor bunlara ama bir şey söyleyemeyiz canlarım. Hele bu zamlardan sonra. Hele bu zamlardan sonra en yakında yapılacak olan anket sonucunu heyecanla bekliyorum. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.